Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugünlerde Bonk Token'ı eminim ki duymuşsunuzdur. Her yerde çok konuşuluyor. Solana ağında çıkmış yeni bir meme token. E, Dogecoin, Shiba veya buna benzer Pitbull token gibi farklı böyle köpek temalı coinlerden sonra Bonk Token da yine bunların Solana ağındaki versiyonu gibi oldu. Bir de bildiğiniz üzere F T X olaylarından sonra Solana'nın yaşadığı hem hacim hem e, piyasa değeri kaybından sonra da bu Bonk Token Solana ağını da biraz hareketlendirdi. Solana'ya da gerçekten ilaç gibi geldi ve ben de bu videoda şu anda çok güzel bir airdrop başladı. Onun detaylarını sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu airdrop'a katılarak çok basit bir şartla karşılığında çok güzel bir ödül kazanabiliyorsunuz. Zaten detayları video boyunca veriyor olacağım. Şimdi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, şimdi Bybit borsasının düzenlediği airdrop'un sayfasındayız arkadaşlar. Şartlar o kadar basit ki çok da değinebileceğim bir şey yok aslında. Sadece Bybit'te bir hesabınız olması gerekiyor tabii ki doğal olarak. Eğer hesabınız yoksa komisyon indirimli kayıt linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kayıt olup K Y C'nizi yaparak sizler de kayıt olabilirsiniz. Sonrasında da burada toplam kırk milyar bonk token dağıtılacak ve bu ödül havuzundan pay alabilmek için yapmanız gereken tek şey borsaya, Bybit'e otuz milyon adet bonk token yatırmak. Bunu yaptıktan sonra da beş Ocak yirmi Ocak tarihleri arasında eğer bunu yaparsanız kırk milyar bonk token'dan payınızı alacaksınız arkadaşlar. Ödül oldukça güzel ve şartları da çok basit. Burada detaylar mevcut. Buradaki hüküm ve koşullara dikkat ederseniz ödülü çok kolaylıkla kazanabilirsiniz. E, bence bir an önce yapmalısınız. yirmi Ocak'a kadar bu ödül havuzunun duracağını düşünmüyorum açıkçası. Bir an önce muhtemelen bitecektir. Bybit zaten güzel bir borsa, güvenilir bir borsa. Sıkıntı yaşayacağınız herhangi bir e, diğer platformlara benzemiyor. Bybit'te bu airdrop'a katılmanızı tavsiye ederim. Diğer taraftan Bonk Token'a da bakacak olursak şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu anki fiyatı sıfır nokta beş sıfır üç dört dolar civarlarında ve e, o, yani bir meme token, shit token da diyebiliriz aslında. E, Türk yatırımcıların çok sevdiği, hatta acemi yatırımcıların genel olarak çok sevdiği bol sıfırlı bir coin ve şu anki fiyatı da e, yatırım için uygun, oldukça uygun gözüküyor. Ama tabii ki bu tarz coinlerde de oldukça büyük riskler bulunuyor. O yüzden temkinli yaklaşmanızı tavsiye ederim. Yatırım için e, yani tabii sizin tercihinize kalmış. Ben hani herhangi bir tavsiye veremem ama mümkün mertebe temkinli olmanız yararınıza olacaktır. Diğer taraftan otuz milyon adet Bonk token'ın değerini buradan görebiliyorsunuz. Dolar bazında doksan iki dolar e, gibi bir değeri mevcut ve ödül arkadaşlar yaklaşık bir yirmi dolar civarına e, denk geliyor. on beş yirmi dolar civarında bir ödülü var. Bonk token'la alakalı detaylı bir video isterseniz zaten yayınlamaya çalışırım. Mutlaka çok detaylı bir araştırma yapar. Sizlere tek bir videoda Bonk token nedir, neyin nesidir, ne için çıktı gibi soruların cevaplarını tek bir videoda vermeye çalışırım. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Kısa bir video olsun. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.